Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine Car Parking'de hesabımızı toplamaya devam ediyoruz. Abi bu arada on birinci bölüme gelmişiz. Geçen videoyu atarken gördüm. Hani on bir bölümde de göstereyim size, şu kadar arabamız falan oldu. Yani hesabı bayağı iyi geliştirmişiz on bir bölümde. Bakınsanız abi B M W'miz var, ne bileyim şurada Mercedes'imiz var, onu da göstereyim size. İşte burada böyle Mercedes'imiz var. Şimdi arkadaşlar ben bu arabaya bir tane jant takacağım. Bir de burada body kit falan varmış. Bunlar ne? Bunlara bir bakalım şöyle bir. Yok ya, arabanın orijinalliğini bozmayalım. Böyle bayağı iyi. Hatta arabanın rengini bile değiştirmeyeceğim. Rengi bayağı iyi çünkü. Arka tamponda neler var? Belki arka tamponu değiştiririz. Abi aslında bu tamponu alabiliriz ya. Aynen bak, bu tamponu alalım çünkü bu tampon güzel duruyor arabada. Başka abi şu yanlarına falan bakalım. Kaputuna falan bakalım. Yok, kaputu falan da güzel, onu da ellemeyeceğim. Zaten şunlar arabada bayağı kötü duruyor. Onun için takmayacağım. Aslında bayrak falan alabiliriz ya. Şöyle takarız şuraya. Ama bayrağı da kötü yere koymuşlar abi ya. Onun için takmayacağım. Başka işte şöyle plakamızı falan takarız. Abi geçen Mercedes için bir tane jant almıştım. O jantı şimdi buna takacağım. O jant da neredeydi abi? Bir dakika, kaybettim jantı. Ha burada bak, bu jantı buna takacağım. Aynen bak, böyle bayağı iyi durdu. Başka işte böyle camına film falan çekeriz. Uy oğlum, arabayı bir de bastım, nasıl güzel durdu lan öyle. Ha bir de şöyle iç detayını da indirelim de abi. Uy oğlum, araba çok iyi oldu, şuna bak ya. Abi B M W bu işi yapıyor ya. Gerçekten diyorum bak, B M W çok iyi yapıyor. Abi de bizim çakarlarımız falan vardı. Dur bir dakika lan, şuna bir de çakar takayım ben. Ya bunda çakar güzel durmuyor ya, sök. Her neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden kaç like isteyeyim? dört yüz elli like atarsanız güzel olur. Bir de kanala abone olmayı unutmayın çünkü otuz bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmanız gerçekten de önemli. Onun için abone olun abi. Şimdi arkadaşlar bugün bir tane burger alacağım. Bir de şurada görevlerimiz var. Onları da göstereyim size. Biliyorsunuz ki bundan birkaç bölüm önce böyle bir tane tır almıştık. Hani böyle tır görevleri falan var diye. Ama abi tırı aldıktan sonra tır görevleri oyundan mı kalktı? Başka bir şey mi oldu bilmiyorum ama tır görevi vermiyor. O da ufaktan bir sinir etti beni. Ama olsun, hani tırımız bayağı güzel dursun garajda. Bugünkü görevlere baktığımız zaman sadece şu koşu görevi beni zorlayacak. Onun haricinde şu taksi görevidir, ne bileyim tamir ettirme görevidir falan, bayağı kolay görevler. Ama bugün bir tane burgeri kesinlikle almamız gerekiyor. Çünkü burgerler önemli abi. Ha bir de şöyle sağ altta günlük ödüllerimiz var. Onları da alalım şöyle gözünüzün önünde. üç yüz yetmiş beş tane de coin'imiz oldu. Güzel. Abi hala World Sale'e giremiyor muyuz ya? Da World Sale nerede? Bir dakika. Aa, World Sale'i galiba oyundan kaldırmışlar. Giremiyoruz şu anda. Ama getirirler ya en kısa zamanda herhalde. Neyse arkadaşlar şöyle bir oyuna giriş yapalım. Bir koşu görevimizi yapalım öncelikle. Evet, oyuna giriş yaptım. Oyunda kasıyor. Niye kasıyor? Arabamı şimdi şöyle şuraya park edeceğim ben. İneyim hatta şöyle. Şimdi kaç kilometre koşmamızı istiyor abi? üç kilometre. Abi ben şimdi burada videoyu kapatayım. Görevin bitmesine yakın açayım videoyu. Çünkü koşu görevi bayağı sıkıcı. Sizi de sıkmak istemediğim için burada videoyu kapatacağım. Görevi bitirmeye yakın görüşürüz hadi. Arkadaşlar koşma görevi neredeyse bitti. Hatta size de şöyle bir göstereyim. Bayağı az kaldı. Hatta bitti lan. Evet, koşma görevimiz bitti. Şimdi sıra diğer görevde. Şimdi arkadaşlar şu üstteki tamir görevini yapacağım. beş defa arabanı tamir ettir diyor. O da zaten kolay bir şey. Hemen yapar bitiririz. Hatta bitti bile. Bir tane de ödül verdi şöyle. Şimdi şuradan bir tane taksi görevi alacağız. Çünkü burada taksi görevi istiyor beş kilometrelik. Şöyle uzaktan almayalım ya.
Bak mesela şöyle bir tane görev buldum. Bu iyi. Görevi aldım bile. Şimdi gidelim müşteriyi alalım. Sonra da onu bırakıp görevimizi bitirelim. Arkadaşlar bu arada burgeri aldıktan sonra arabaya bir tane de böyle bir şanzıman falan alacağım. Çünkü ufaktan da bunu bir güçlendirelim. Bu arada yanımıza hanımefendi geldi. Hanımefendi sizi için merak etmeyin ya, biz güvenli bir şekilde götürürüz sizi. Hani dünyanın en iyi şoförü var yanınızda. Bir de hani iki tane burgerim var, söylemesi ayıp yani. Üstüne üstlük bir tane de alacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi burgerimiz olduğu için böyle hanımefendilerin falan arabamıza binmesi doğal. Bir de hani iki tane burgerimiz var. Bir tane de değil. Şimdi de gideceğiz, bir tane daha burger alacağız falan filan. Acaba arabanın yola tutunuşu nasıl lan? Şöyle bir bakayım ben. Uyu abi, arabanın yola tutunuşu falan bayağı iyi. Şuna baksana. Aa dur lan, müşteri arabaya kusacak, dur. Sakın kusma, yeni aldım arabayı, yapma öyle şeyler. Arkadaşlar bir dahaki bölümde de ikinci el araba almayı düşünüyorum. Çünkü hesabı geliştirmeye başladık başlayalı sürekli böyle sıfır arabalar falan aldık. Bir kere de pazara gidip ikinci el araba alacağım da bu yol niye böyle oldu yine ya? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu büyük ihtimal telefondan kaynaklanıyor ya. Yolun kaybolması yüzünden böyle hız şeysini de yapamıyoruz. O da bayağı bir canımı sıkıyor. Neyse dur bakalım, arabanın da benzini bitiyor. Şu müşteriyi de bir bırakalım, arabanın deposunu fullleyelim. Abi hanımefendi burada ne yapacak lan? Neyse arkadaşlar hanımefendiyi bıraktım, paramı da aldım şöyle görevimle birlikte. Şimdi gideceğim arabamın deposunu fullleyeceğim. Depoyu fullledikten sonra da gideceğim burgerimi alacağım. Zaten burger de buraya bayağı bir yakın, hazır gelmişken burgerimizi de alalım. Şöyle inelim abi arabamızdan. Abi yalnız araba çok iyi değil mi? Şuna bak ya. Dur bir de şöyle arabaya drone bakalım abi. Abi arabanın neresinden bakarsan bak araba çok iyi duruyor ya. Bir de benim anlamadığım şu hortum nasıl arabanın içinden geçiyor. O da birazcık saçma. Bir de şu karakterimize çeki düzen verelim. Bu ne böyle ya? Üstündeki tişört falan bayağı kötü. Onun için bu karakteri de bir el atarız. Bu arada galiba aracımızın benzini doldu. Aynen arabanın benzini dolmuş. Şimdi gidelim burgerimizi alalım. Üçüncü burgerimizi alalım pardon. Evet arabamızı şöyle istediğimiz yere park edebiliriz. Çünkü bu saatten sonra burger bizim olacak hani. Abi acaba buradaki burgere de arabamızı falan sokabilir miyiz lan? Biliyorsunuz ki City birdeki burgere tır bile sokmuştuk. Ama buradakine sokamayız galiba ya. Çünkü kapısı bayağı bir küçük. Neyse ne arkadaşlar, şimdi şöyle bir burgerimi satın aldım gözlerinizin önünde. Ve bu burgerle birlikte üç tane burgerimiz oldu. Arkadaşlar şimdi burger aldık da ne kadarımız kalmış? yüz on sekiz K. Şimdi ben bu parayla bir ikinci el pazarına gideceğim online'a girip. Bakalım pazarda yüz K'lık böyle ucuz arabalar falan var mı? Şöyle çıkalım abi oyundan. Aa üç tane burgerimiz olduğu için oyun bize ödül verdi. Abi bir dakika dursana, şöyle bir levelimize bakalım. Kaç level olmuşuz? Güzel, yirmi sekiz level olmuşuz, iyi. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir oyuna giriş yapalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi online'a giriş yaptım. Bir de şurada iki tane araba yarışıyor. Neyse işte şimdi pazara gideceğim. İkinci el araçların fiyatına bakacağım. Bizim elimizde de şu anda ne kadar var ona bir bakalım abi. yüz on sekiz K. İşte yüz on sekiz K'ya bir tane araba bulmamız gerekiyor. Tabi sattıkta hiç araba yok. Niye yok? Abi sattıkta şu anda hiç araba yok lan. Şu arka tarafta da F bir falan var. Ne oluyor burada? Abi adamın bir tanesi S iki binin üstüne kızlar binebilir yazmış. Abi car parking'teki insanlar niye böyle ya? Neyse arkadaşlar galiba şu arkadaş arabasını satlığa koyacak ama bir türlü koyamadı. Aa galiba satmaktan vazgeçti lan. Neyse o zaman ben bir yeni odaya giriş yapayım. İnşallah orada satlıkta arabalar vardır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir tane sunucu Giriş yaptım. Burada da birkaç tane araba sattık da şu anda. Ama bizim paramızın yeteceği sadece şurada bir tane jip var. Ama onu da almayacağım abi. Zaten bizim bir tane jipimiz var. O da bize yeter. Abi bir tane Lamborghini geldi lan. Kaçı satar acaba? Abi adam Lamborghini'yi on milyona satıyor lan. Üstünde motor falan olsa hadi neyse diyeceğim de üstünde motor yok. Onu alacağıma gider sıfır Lamborghini alırım hani. Abi ikinci elinde bu yönü kötü ya. Adam arabaya hiçbir şey yapmıyor ama sıfırından fazla fiyata satıyor. Abi ama bizim B M W çok iyi değil mi ya? Bir şu arabalara bak, bir de bizim arabaya bak ya. Acaba şu G T R yüz K'ya satar mı ya? Abi kimse arabasını ucuza satmıyor ya. Bak işte adamın Lada'sı var, elli dört milyona satıyor ya. Abi oyunun zaten para sınırı elli milyon, adam gitmiş elli dört milyona satıyor ya. Büyük ihtimal dalga geçiyor da yine de yaptığı kötü bir şey abi. Niye öyle bir şey yaparsın ki? Ya da arkadaş büyük ihtimal para sınırının elli milyon olduğunu bilmiyor. Ama şunu söyleyeyim, araba fiyatlarına yaklaşılmıyor. Aşırı pahalı arabalar, çok pahalı. Aa şu arkadaş galiba arabasını satlığa koyacak. Eğer böyle yüz K altına falan satlığa koyarsa hemen satın alırım. Hadi be oğlum sat be. Abi satsan artık şunu hadi ya. Aa arkadaş on K'ya satıyordu, kaçırdım arabayı ya. Hadi ne olur bir daha satlığa koy ne olur ya. Abi şimdi yüz K'ya çıkarttı, olmaz ki ya. Ya oğlum on K'lık arabayı kaçırdım, olamaz böyle bir şey ya. Abi şaka gibi hala yüz K'ya satıyor. Arkadaşlar ikinci el araba almaya çok çalıştım da alamadım. Durumu görüyorsunuz zaten. Bir türlü kimse araba satlığa koymuyor. Satlığa koysa da bizim paramızın bayağı üstünde satlığa koyuyorlar. O yüzden araba alamıyoruz abi. Son defa şu kartalı almaya çalışacağım. Arkadaş yine satmazsa büyük ihtimal vazgeçeceğim. Aa dur lan, satlığa bir tane Scirocco gelmiş. Ne kadara satıyor? Aa elli K, al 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 bedava. Evet arkadaşlar elli K'ya Scirocco'muz hayırlı olsun. Abi sonunda ikinci el bir tane araba aldım ya. Dur bakayım şöyle oyundan çıkalım, bir arabaya bakalım. Uy Scirocco'muz geliyor bak bak. Abi vallahi diyorum sonunda aldım ya. Dur bakayım bir şunun bir sıfır fiyatına bakalım abi ne kadarmış. elli K'dan ucuzdur o kesin de. Aynen abi elli K'dan ucuzmuş. Ama yapacak bir şey yok hani, aldık sonuçta. İkinci el araba olunca böyle oluyor. Fiyatının bayağı bir üstünde satılıyor. Ama sorun yok yani, sonuçta ikinci el aldık. Arkadaşlar şimdi arabama şöyle ufaktan bir modifiye yapacağım. Aa arabanın böyle bir de tamponlarını falan değiştirebiliyoruz. Ben bunu alacağım ya, yetmiş koymuş. Şöyle arka tarafına falan da bakalım. Arka taraf orijinal iyi ya. Orijinali kalsın böyle. Şöyle yan taraflarına falan ne yapabiliyoruz abi? Yan taraflar da orijinal kalsın abi. Kaputta da neyi taksak? Abi bu iyiymiş ya. Şunu takalım şöyle. Uy arkaya bir de şöyle bir şey takıyoruz abi. Tak gitsin. Şunu abi, şu bir şey değiştirmiyor galiba. Ama yine de aldım. Şöyle rüzgarlıklardan falan ne var abi? Onlara bir bakalım. Abi bu ne böyle, rüzgarlık mı olur ya? Yok abi rüzgarlıklar hoşuma gitmedi. Onun için takmayacağım. Evet arabanın boyasını da şöyle birazcık canlandırdım. Şöyle plakamızı da takalım. Aynen bak camına bir de şöyle bir film çektim. Abi çakarı taksak nasıl durur bu arabada? Uy bunda güzel durdu bak, takalım şunu şöyle. Jant olarak da B M W ile Mercedes'e taktığım jantı takacağım buna. O da buradaymış abi, tak şöyle. Arabayı bir de şöyle basalım abi. Abi bir şey değil mi? Çok güzel oldu ha. Vallahi iyi ki almışız ha. Ama arabanın galiba gearbox'u bozuk, gitmiyor. Şöyle bir dakika abi. Ha tamam yaptım. Ama araba çok iyi oldu ya.
Ben yine bu arabayı şöyle bir burgere sokacağım, adettendir. Biliyorsunuz ki yeni aldığımız arabaları sürekli burgere sokuyoruz. Aynen bak şöyle dursun şurada. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu bölümde işte böyle bir tane Scirocco, bir tane de burger aldık kendimize. Bir dahaki bölümde ne yapalım yorumlarda yazın. Abi bir de şurası bakta mı kalmış, ne yapmış baksana. Bak burada böyle bir çizgi var ama şu tarafa geçtiğiniz zaman öyle bir çizgi yok. Neyse onu da bir dahaki bölümde hallederiz unutmazsak. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.